Yaslanıyoruz. Dersimizi iyi dinliyoruz. Bakayım, evet. Herkes oturmuş. Çok güzel. Yaslanmış. Beni dinliyorlar. O zaman öncelikli olarak veri nedir? Araştırılan bir konuyla ilgili topladığımız bilgilere veri denir. Yani diyelim ki okulumuzda kaç tane birler var, kaç tane ikinci sınıflar var, kaç tane üçüncü sınıflar var, kaç tane dördüncü sınıflar var. Biz gezerek not alırız bir yere, araştırırız ve bunları not alır bir kenara yazmamız bizim veri. Diyelim ki bir C sınıfında kaç öğrenci var, kaç kız, kaç erkek, bunu herhangi bir yere not almamız bir veri. Peki bu verileri biz ne yaparız? Evet, bir konu hakkında topladığımız bilgi ve verileri daha anlaşılır, daha düzenli görmemizi sağlayan şekillere de tablo deriz. Yani tablolar aslında bizim topladığımız verileri daha anlaşılır hale getirmemizi sağlar. Daha iyi anlarız, daha güzel karşıdakine anlatırız. Bunun için her tablonun bir adı, başlığı veya konusu vardır. Tabloda satırlar ve sütunlar dikey şekilde bize verileri daha iyi anlatmamızı sağlayan şekillerdir. Verileri araştırıp not alırız ve tablolar sayesinde de yorumlarız. Evet, şimdi buradaki yazdıklarımızı daha detaylı bir şekilde kağıt üzerinde şimdi bir daha orada dinleyelim. Evet, veri toplama ve değerlendirme. Biraz önceki yazdıklarımızı şöyle bir hatırlayalım. Bir tekrar edelim. Araştırılan bir konu ile ilgili topladığımız bilgilere biz ne diyorduk? Veri diyorduk. Evet, veri. Evet, bir konu hakkında topladığımız bilgi ve verileri daha anlaşılır, daha düzenli. Bakın önemli, daha anlaşılır, daha düzenli görmemizi sağlayan şekillere tablo diyoruz. Biraz sonra bu tablolarla daha iyi yapacağız. Her tablonun adı, konusu veya başlığı vardır. Yani bir tablo öyle kendi başına değil. Bir adı, konusu veya başlığı vardır. Verileri araştırır, not alırız. Çünkü not almazsak verileri daha sonra aklımızda kalmayabilir. Onun için bir kenara not almamız lazım. Ve tablolar sayesinde de yorumlarız. Peki ne demek istiyoruz? Şimdi daha da detaylı. Dedik ki tabloların üzerinde, bakın bu bir tablo.
Bakın bu şekilde tablo. Tablonun üzerinde başlığı, adı veya konusu yazar burada. Bakın. Ve biz her bu şekilde yatay, yani gördüğünüz gibi yatmış gibi düşünün. Satır diyoruz. Dik duran, şöyle tuttuğumuzda bakın böyle yatıyormuş gibi böyle dik duruyor bakın. Dikey olan <clears throat> şekle ise sütun diyoruz. Yani şurası bir sütun, şurası bir sütun, şurası bir sütun, şurası bir sütun. Ama bakın böyle olduğu zaman satır. Satırı nereden hatırlıyoruz? Türkçe dersimizden hatırlıyoruz. Çünkü biz satırları ne yapıyorduk? Şu şekilde yazıyorduk. Bir satır. Daha sonra devam ediyoruz. İkinci satır. Satır sonuna sığmayan kelimeleri de ne yapıyorduk? Kısa çizgiyle aşağıya geçiriyorduk. Satır. Bakın oradan hatırladık. Bu da dikey, dik bir şekilde olduğu için biz bunlara sütun diyoruz. Şimdi bakalım. Evet, tablomuz şu şekilde bakın çocuklar. TOKİ Yahya Kemal Beyatlı Okulu'nun 1C sınıfının 3 günlük ders programı. Bu neydi? Tablonun adı, başlığı, yani ne dersek diyelim, konusu. Konusu neymiş? 1C sınıfının ders programı. Kesinlikle tablolarda bir başlık, konu veya ad vardır. Bunun da adı bakın buraya yapılmış 3 günlük ders programı diye geçiyor. Evet. Şimdi bakıyoruz pazartesi, salı, çarşamba. Çünkü 3 günlük demişti. Perşembe, cumayı da yapabiliriz. 3 günlük bir ders programı var. Öğrencinin birinci saat, ikinci. Evet. 3 günlük ders programını gördük. Evet. Pazartesi, salı, çarşamba olarak demiştik. Birinci dersi, ikinci ders, üçüncü ders, dördüncü ders, beşinci ders ve altıncı ders. Biliyorsunuz biz sabahları 4 ders görüyoruz. Öğlen arası yemeğe gidiyoruz. 5. 6. dersten sonra da öğleyin geliyoruz. 5. dersimize girip 6. dersimize girip tekrar evimize geri dönüyoruz. Bakın bu bir tablo bakın çocuklar. Tabloda sütunlar ve satırlar. Evet neydi? Sütun, sütun, sütun ve satır. Satır bakın bu şekilde olunca satırlar var. Evet bu satırları şimdi bu satırlarla ve sütunlar yani bu tabloyla ilgili bize soru soruyor. Bakalım birinci soruda ne demiş? Salı günü 5. dersin adı nedir? Salı günü. Salı gününü buldum mu? Buldum. Şimdi ne diyor? Daha bitti mi? Bitmedi. 5. ders diyor. Bakın 5. dersi de buluyorum. Tam salının olduğu yerde 5. ders neymiş? Neymiş? Serbest etkinlik.
Dersi varmış. Etkinlikler dersi varmış. Sonra bakın bu bitti cevabımız. İkinciye geçtim. Çarşamba günü üçüncü dersin adı. Evet bakalım. Çarşambayı buldum. Çarşamba günü. Üçüncü derse bakıyorum. Üçüncü ders burada. Hemen onu hizalıyorum satırdan. Sütunda buldum çünkü. Evet, üçüncü ders neymiş? Hayat bilgisi. Hayat bilgisi. Bilgisi. Evet, hayat bilgisi. Evet, geçiyorum diğer soruya. Pazartesi günü. Üçüncü sorumuz. Pazartesi günü beşinci dersin adına. Hemen pazartesi buldum. Sütunum belli. Evet, satırda beşinci ders. O burada. Bakın pazartesiyi buldum. Beşinci dersi tam karşılıklı hizalıyorum bakın. Ve bakıyorum hangi dersimiz varmış. Türkçe diye buraya yazıyorum. Evet, bir diğerine geçelim şimdi. Evet bakın. Hava durumu ile ilgili bir tablo. Evet bakın bura neydi? Aralık ayı hava olayları. Bura neydi? Tablo, başlık, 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 konu, adı, değil mi? Evet, tablonun başlığı diyebiliriz. Tablonun adı nedir? Aralık ayı hava olayları. Tablonun konusu nedir? Aralık ayı hava olayları. Tablonun başlığı nedir? Aralık ayı hava olayları. Evet, devam ediyorum. Şimdi hava olaylarına bakıyorum. Güneşli, yağmurlu, karlı, bulutlu. Gün sayısı diyor bakın. Evet, diğer bir sütunda, satırda gün sayısı sütunlara bakın aşağı doğru sıralanmış. Güneşli 4 gün olmuş. Yağmurlu 7 gün. Karlı 11 gün. Bulutlu 9 gün geçmiş. Aralık ayı bu şekilde geçmiş. Şimdi bakalım birinci sorumuza bakalım. Aralık ayında hava kaç gün kar yağışlıdır? Bakıyorum Aralık ayında. Evet, Aralık ayındayız. Doğrudur. Karlı. Evet, bu da doğru. Karşısında kaç gün vardı? 11. Hemen onu buraya yazıyorum. Aralık ayında ikinci sorumuz. Aralık ayında hava kaç gün yağmurludur? Hemen hava olayına bakıyorum. Yağmur. O burada. Kaç gün demiş? 7 gün. Hemen buradaki sorumun cevabına yazıyorum. Üçüncü soru. Aralık ayında hava kaç gün? Tekrar edecek olursak üçüncü sorumuzdayız. Aralık ayında hava kaç gün güneşlidir? Evet, bu sefer neyi soruyor? Güneşi soruyor. Bakıyorum güneşli günümüzü buluyorum. Evet. Kaç günmüş? 4 gün. Hemen sorumun cevabını yazıyorum.
Dördüncü sorumuza geçiyorum. Aralık ayında hava kaç gün bulutludur? Hemen bakıyorum, bulutlar burada. Evet. Bakıyorum karşısına hemen gün sayısı. Sütunda gün sayısı 9. Hemen yazı veriyorum. 9 gün diye. Evet. İstersek 5. soruyu sorabiliriz. Hemen bakın şöyle yapabilirim. Aralık ayında hava kaç gün mesela güneşli, kaç gün ne diyelim bulutlu olarak geçmiştir. Evet. Bakın kaç gün güneşli, kaç gün bulutlu olarak geçmiştir. Ve bunların derim toplamı kaçtır? Kaç gün eder? Toplamı kaç gün eder? Soru işareti. Evet, kaç gün eder? Bakıyorum. Evet, hava güneşli kaç gündü? 4. Şurada. Evet. Kaç gün bulutluydu? 9 geçmişti. Bana toplamını soruyor bu iki günün. İki hava olayının. Evet. Topluyorum. 4, 9 daha 13 gün Aralık ayında hem güneşli hem bulutlu geçtiği gün sayısı. Evet. Bir diğer tablomuza geçelim ve yorumlamamıza. Evet. Tablomuzun adı ne yine? Kümesteki hayvanlar. Adı ne? Kümesteki hayvanlar. Başlığı ne? Kümesteki hayvanlar. Konusu kümesteki hayvanlar. Bakalım hayvanların sütunda bakıyorum, hayvanları yazılmış. Satırda da sayıları belli. Evet. Sütunda hayvanların isimleri belli. Satırda da tam karşısında sayıları belli. Ama hayvanın sayısını bu şekilde de sütun haline de bakın böyle olursa sütun. Sütun. Evet. Burası ne? Sütun. Burası neydi? Böyle olursa satır diyorduk. Boydan boya. Evet. Şimdi sorularımıza geçelim. Birinci sorumuzu cevaplamadan önce tavuklar 8, horoz 2, hindi 4, civciv. Evet, şurada yazım hatası. Civciv 9 tane. Kümesimizde bu kadar hayvanımız varmış bizim. Bakıyorum. Tavuk ve civcivlerin toplamı. O tavuğumuz kaç tane? 8. Kümesi baktım 8.
Evet. Kümesimize bakıyoruz. Tavuk ve civcivlerin toplamı kaçtır sorusunun. Evet, tavuklara baktık. Karşısında tam 8. Civcivlere bakıyorum. Civcivi buldum. Tam karşısında 9 rakamını gördüm. Ne diyor? Toplamı. Toplama işareti neydi? Evet, artı 8, 9 daha. Evet, arttı mı azaldı mı? Artacak, toplamı dediği için artıyor. İleriye doğru 8, 9 daha saydığımızda 17. Evet. Şimdi ikinci soruya geçiyorum. Kümeste en çok olan hayvan hangisidir? Bakıyorum. En çok olan hayvan civciv. O zaman hemen yazıyorum buraya. Çünkü o 9 tane, diğerleri daha az. Civciv. Üçüncü soruya geçiyorum. Kaç hindi daha alınırsa? Evet. Kaç hindi daha alınırsa tavuk sayısına eşit olur. Evet. Kaç hindi? Hindimiz kaç tane? 4. Tavuk 8. Peki 4'ten 8'e kaç tane daha lazım bana? 4, 5, 6, 7, 8. 4 tane lazım. Ama ben bunu şu şekilde de yaparım. 8'den 4'ü çıkarırım. 4 daha bana hindi alırsam, 4 tane daha hindi alırsam tavuklarla eşit hale gelir. Dördüncü soruma geçiyorum. Tavuklar horozlardan kaç fazladır? Tavuklar horozlardan kaç fazla? Tavuk kaç tane? 8. Horoz kaç tane var? 2 tane. O zaman 8 tane tavuktan 2 tane horozu çıkarırım. 6 tane tavuk daha fazla bulurum. Bu şekilde bu tablomuzda okumuş, yorumlamış oluyoruz. Bir diğerine geçelim. Evet, bakın tablonun yine adı bir ailenin bir haftada tükettiği ekmek sayısı. Pazartesi şuraya yazalım, 3 yazalım. Salı 2 tane tüketmişler. Çarşamba 5 tane. Perşembe 1 tane. Cuma 3 tane. Cumartesi 4 tane. Pazar günü 6 tane ekmek tüketmişler. Yazdık. Şimdi sorularımıza geçelim. Tablomuzu yorumladık. Yorumlarken bakın en az perşembe günü yemişler. En fazla pazar günü yemişler 6 tane. Bakın bu bir yorumlama. Şimdi bu tablo ile ilgili bize sorular sormuşlar. Aslında sorular da bir yorumlamadır tabloları. Birinci sorumuza geçiyoruz. Çarşamba Günü, çarşamba günü kaç ekmek tüketilmiştir? Çarşamba günü bir bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen buraya 5 yazıyorum. İkinci soruma geçtim. En fazla ekmek hangi gün kaç tane tüketilmiştir? O güzel bir soru. Bakın iki aşamalı. En fazla ekmek hangi gün kaç tane? Hangi gün bakalım. Biz zaten yazmıştık. Hangi gün en fazla ekmek kaç tane tüketilen? 6 tane buradaydı en fazla bu. Hangi güne geliyor? Pazar. O zaman buraya hemen pazar 6 tane ekmek yazarım. Evet. Üçüncü sorumuza geçelim. Hangi günler aynı sayıda ekmek tüketilmiştir? Bakıyorum aynı sayıda o 3 burada, 3 burada. O zaman nedir? Pazartesi ve cuma günü üçer tane aynı ekmek, aynı sayıda ekmek tüketilmiş. Dördüncü soruma geçiyorum. En az ekmek hangi gün ve kaç tane? Bakın burada da iki aşamalı. Kaç tane? Hangi gün ve kaç tane? En azı sor. En az bir tane. Evet, en az bir tane. Hangi güne? Perşembeye geliyor. Hemen yazıyorum. Perşembe bir tane. Beşinci soruya geldim. En fazla ekmek tüketilen gün ile en az ekmek tüketilen gün arasında kaç fark vardır? Fark demek ne demekti? Çıkarma. Çıkarma işlemi neydi? Eksilen, çıkan, fark yani ve kalan. Onun için ne yapacağız? Bunu <clears throat> çıkaracağız. Ama ne diyor? En fazla ekmek tüketilen gün. En fazla ekmek tüketilen gün ile yani pazar günü 6 tane, perşembe günü bir tane. 6 tane pazar günü tüketiyormuşum. Perşembe günü bir tane tüketiyormuşum. 6'dan 1 çıkarsam arasındaki fark 5. Hatırlıyorsanız çocuklar neydi bir çıkarma işleminde? 4'ten 2'yi çıkardım. 2. Buna ne diyordum? Eksilen, çıkan, fark. Fark. Diğer adı neydi bunun? Eş anlamlısı diyelim. Kalan. Yani bakın burada fark, aradaki fark dediği zaman hemen benim aklıma ne gelecek? Evet. Fark denince hemen aklımıza ne geliyordu? Çıkarma işlemi geliyordu. Evet çocuklar. Verileri toplama ve verileri değerlendirme bu şekilde. Bakın ne demiştik? Her buradaki topladığımız şu sayılar veriler oluyordu. Ve biz bu verileri daha anlaşılır bir şekilde de tablolar sayesinde daha düzenli bir şekilde getiriyorduk.
Bu daha düzenli anlaşılır şekildeki şekillere tabloyu tablo haline getirdik. Bakın daha rahat anlaşılır halde oluyor. Evet, bugünkü dersimiz de bu kadar. Yine gelecek dersimizde görüşmek üzere. Hepinize selamlar.